Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen gün yeni bir arkadaşımızdan bir yorum aldık. Kaptan yetenekleri biraz değişmiş. Hani güncel halinde neler almam lazım söyleyebilir misin diye. Ben dedim ki hem onu açıklamışken bir de genel bir video yapalım sizin için de. Zırhlı, kruvazör ve muhriplerde hangi kaptan yeteneklerinin alınması lazım? Zaten bizimle beraber olan oyuncuların artık hepsi biliyordur da yeni oyuncular için bir rehber videosu olacak. Videoyu çok uzun tutmayacağım. En başta zırhlardan başlayacağız. Şimdi zırhlarda kaptan yeteneklerini açıklarken arkadaşlar hangilerini almanızı gerektiğini söyleyeceğim puan başına. Sonrasında ekstradan puan olduğunda almanız gerekeni söyleyeceğim. Ve şunu da ekleyeyim. Bir şeyi söylerken hangi ülkeler için olduğunu yani genelde söylemeye çalışacağım. Mesela şu anda bahsedeceğim kaptan yeteneği genel zırhlılar için. Genelden kastım mesela yakın dövüşte savaşan Almanlar hariç gibi düşünebilirsiniz. Normalde kullanacağınız işte Japon, İngiliz böyle orta ve uzun seviye mesafede rakiplerle savaşabileceğiniz kaptan yeteneklerinden bahsedeceğim. Alman versiyonunu da zırhlı kaptan yeteneklerinden bahsettikten sonra ekleyeceğiz. Çünkü birkaç tane skill'e değişmeniz gerekiyor. Şimdi ilk olarak genel build'den bahsederken ilk başta alacağınız şey acil onarım uzmanı. Bunu 1 puanda almanız lazım. Çok süper bir yetenek değil ancak 1 puandaki bütün yetenekler zaten öyle süper şeyler değil. Daha hızlı bir şekilde kendinizi tamir etmenizi ve onarım ekibini kullanmanızı sağlıyor. Bence güzel bir yetenek. Bana çok yardım ettiği yerler oldu. Onun dışında ikinci puana geçtiğinizde ise dişleri yağlayın almanız lazım. Bu ana toplarınızı daha hızlı dönmesini sağlıyor. Yakın mesafede savaşırken de uzak mesafede savaşırken de toplarınızı daha kolay hareket ettirebilmeniz bir savaş gemisi olarak işinize yarayacak bir şey. 3 puana gelince 3 puanda adrenalin patlaması almanız lazım ilk olarak. Adrenalin patlaması canınız ne kadar azsa o kadar hızlı ateş etmenizi sağlıyor. Bu aşırı işinize yarayacak olan bir kabiliyet. 4 puanda da birkaç tane seçenek var ama gizlenme uzmanıyla başlayabilirsiniz. Bu biraz daha zor tespit edilmenizi sağlıyor. Yani saklanmak istediğiniz zaman ötede saklanma şansınız oluyor. Ama Japonsanız mesela gizlenme uzmanı çok fazla yardım etmeyebilir size. O zaman ilk başta yangın önleme ustasını da alabilirsiniz. Ancak benim tercihim gizlenme uzmanıyla başlamak olur. Şimdi 1, 2, 3, 4 diye gittik ya. Bunun üstüne ekstradan puanınız kaldı diyelim. Fazladan 2 puanınız varsa teyakkuz kabiliyetini alabilirsiniz. Ya da bir 3 puanınız daha varsa o zaman hayatta kalmanın temellerini alabilirsiniz. Bir daha 4 puan biriktirdiğinizde bunlardan hangisini almadıysanız, mesela gizlenmeyi aldıysanız yangın önleme ustası puanını alabilirsiniz. Yani ilk 4'ü bittikten sonra kalan puanınızı biriktireceksiniz arkadaşlar. En önemlisi yangın önleme ustası olur. 4 puana geldiğinizde bunu alırsınız. Sonrasında hayatta kalmanın temellerini alırsınız. Bir de üstüne teyakkuz alırsınız. Bu 3 kabiliyet de size şunu sağlayacak. Birincisi daha az yangın çıkacak geminizde. İkincisi bunları daha hızlı bir şekilde söndürebileceksiniz. Yangın almadır, işte su almadır. Üçüncüsü torpidolardan aldığınız hasarı azaltacak ve torpidoları daha kolay görebileceksiniz. Bu da aşırı işinize yarayacak olan bir özellik. Yani bir zırhlı build olarak bunlara sahip olmanız bile yeterli. Bunun üstüne ekleyebileceğiniz birkaç tane daha puanınız olacak. Yine 4 puan biriktirip acil onarım ustasını da alabilirsiniz. Hatta mesela Sovyet falansanız bunu almanızı öneririm. Bu işinize yarayacak bir özellik. Ancak diğer ülkelerde 3. 4 puanını biriktirdiğinizde bunu alın.
Almanlar için olan build'e gelirsek, yani ikinci top odaklı bir build kullanıyorsak da o zaman şunu yapmamız lazım. Ya da en azından ben bunu yapıyorum diyelim. Çünkü bazı Alman oyuncuları farklı build'ler kullanmayı seviyor. Yani siz de internetten bakabilirsiniz ama ben kendi sevdiğim build'i paylaşmak istiyorum. Kendi başarılı bulduğumu. İlk başta alacağım şey tahrip uzmanı. Yani 1 puan da bunu aldınız. 2 puan da dişleri yağlayın. Bunu almak lazım çünkü Almanlarda iyice rakibin yakında savaşmanız gerekiyor. Toplarınızın hızlı hareket ediyor olması önemli. 3 puan da uzun menzilli ikinci batarya mermileri ve manuel ikinci batarya nişancılığı. Bunlar şart benim için. Çünkü bu yetenekler varsa ikinci toplarınız çok daha stabil oluyor. Rakibe tutabiliyorlar ve verdikleri hasar potansiyeli bayağı artıyor. Bunları aldıktan sonra ne alacaksınız? Şunu, yakın mesafe çatışmasını. Bu da arkadaşlar eğer ikinci top menzilinizde bir tane düşman gemisi olduğu zaman ana toplarınızın daha hızlı bir şekilde ateş etmesini sağlıyor. Yani ana toplarınız çok stabil olmayabilir, çok fazla tutmuyor olabilir Almanlarda. Ancak daha hızlı bir şekilde ateş ederseniz bunun açığını rahat rahat kapatabilirsiniz. Bu da o yüzden işinize yarayacak olan bir kabiliyet. Yani toplamda başladığınızda şöyle gitmeniz lazım diyelim. Bundan sonra yine puanınız varsa 3 puan da adrenalin patlaması alabilirsiniz. Ben bunu alırdım. Onun dışında teyakkuz alabilirsiniz. 2 puanınız kalırsa teyakkuzu öneririm. Çünkü teyakkuz size şunu sağlıyor arkadaşlar. Yakın mesafe savaşlarda torpido yeme ihtimaliniz bayağı var. Her ne kadar Almanların hero'su olsa da bazı torpidolar hızlı kaçamayabiliyorsunuz. Bu tür durumlarda aldığınız hasarı da azaltıyor. O yüzden yakın mesafe çatışmasından sonra 2 puanınız varsa teyakkuzu alın, 3 puanınız varsa adrenalin patlamasını alın. Sonra bir daha puanınız biriktiği zaman hangisi eksikse onu alabilirsiniz. Onun dışında birkaç puanınız daha olacak. Yine 4 puan biriktirip yangın önleme ustasını ya da gizlenme uzmanını alabilirsiniz. Bunun tercihini size bırakıyorum ama yani gizlenme uzmanı işinize yarayabilir. Ancak bir savaş gemisinde özellikle Almanlarda rakibe gözükmemeniz zor olabiliyor. O yüzden onun yerine yangın önleme ustasını tercih edebilirsiniz. Az da olsa daha az geminizin yanması işinize yarayabilir. Ancak genellikle gizlenme uzmanı tespit kullanıyor galiba diğer oyuncular. O konuda pek bir şey diyemeyeceğim. Biraz kişisel tercih bence. Şimdi savaş gemilerinden bahsettik. Şimdi arkadaşlar kruvazör yeteneklerine gelirsek. Kruvazör yeteneklerinde ilk başta şundan bahsedeceğim. İlk build'imiz ana toplayıyla böyle rakibi farmlamak için, savaş gemilerini vesaire yakmak için kullanacağınız build'lerden olacak. Onun dışında diğer kruvazörlerde de neleri değişmeniz lazım biraz bahsedeceğim ama onlar için tam bir build göstermeyeceğim. Çünkü oyunda kruvazör çeşidi biraz fazla. Farklı durumlar için ayrı ayrı sorabilirsiniz herhangi bir yorum üzerinden. Şimdi ilk başta benim her zaman almayı düşündüğüm yeteneklerden bahsedeyim. 1 puanda eğer büyük bir gemiyle oynuyorsanız, büyük gemiden kastım şu arkadaşlar. Ana batarya toplarınızın üstüne gelin. Top boyutunuz yazıyor ya. 210 milimetrenin üstü olabilir bu. Ya da top nerede yazıyordu şimdi dönme hızı?
180 derece dönüş süresi yazıyor ya. Bu mesela 15 saniyenin 10 saniyenin üstündedir. O zaman dişleri yağlayın kabiliyetini alın. Çünkü toplarınız çok yavaş döndüğü zaman birisine nişan almanız, vurmanız çok zor olabiliyor. Yine kruvazörlerde de dişleri yağlayın kabiliyeti bayağı iş yapıyor. O yüzden bunu almanız lazım. Ama küçük bir gemisinizdir ya da ana toplarınız küçüktür, hızlı bir şekilde dönebiliyordur. O zaman ilk başta alacağınız şey top besleyici kabiliyeti. Bu şunu sağlıyor. Zırh delici mermi yüklü diyelim ama karşınızdaki gemiyi delemiyorsunuz. Patlayıcı sıkmanız lazım. O patlayıcıya geçmenizi daha hızlı yapmanızı sağlıyor. Ya da tam tersi bu durum. Yani rakibe zırh delici vurmak istiyorsunuz. Onu daha hızlı bir şekilde yapmanızı sağlıyor. O yüzden bunu öneririm. İkincisi, öncelikli hedef bence mutlaka olması lazım. Kruvazörlerde size kaç kişinin odaklandığını ve size odaklanan birisi var mı bunu anlamanızı sağlıyor. Bu çok önemli bir detay. Çünkü ne zaman geminizi biraz daha iyi bir açıda tutmanız lazım. Ne zaman rahat rahat ateş edebilirsiniz bunu öğreniyorsunuz. O yüzden bunu mutlaka öneriyorum. 3 puanda adrenalin patlaması her zamanki gibi. 4 puanda da gizlenme uzmanı. Şimdi 10 puanlık seti tamamladık. Bunun üstüne koyabileceğiniz neler var? Yine tahrip uzmanını alabilirsiniz. Eğer rakip gemileri yakma odaklı bir gemiyseniz tahrip uzmanı her zaman işinize yarayacak olan bir kabiliyet. 2 puanda. Ağır AP mermiler olabilir ve zor ölüm olabilir. Buna neye göre karar vermeniz lazım? Eğer geminizin zırh delici mermileri sert vuruyorsa, cidden çoğu gemiyi delebiliyorsanız, bu işte Azuma olabilir, Yaşın olabilir, Fransızların ağır kruvazör ağacı olan olabilir. Onun dışında topları büyük olan işte Almanlar olabilir. Ağır AP mermileri alın. Zırh delici mermilerinizin hasarı direkt olarak artıyor. Hiçbir debuff'ı yok. Daha küçük bir gemiyseniz ya da hayatta kalmakta biraz daha sorun yaşıyorsanız zor ölümü alın. Bu da geminizin canını arttırıyor. Ve güzel bir artış yani tier 10'da 4500 can alabiliyorsunuz. Eskiden bu 3000'di galiba yanlış hatırlamıyorsam ama neyse biri beni düzeltsin. Onun dışında 4 puanda alabileceğiniz bir kabiliyet daha var. O da şu. Eğer rakip muhripleri avlamak için olan bir gemiyseniz, yani ben rakip muhribin yerini bulayım, hızlı bir şekilde ateş edeyim, onu öldüreyim diyorsanız o zaman telsiz konumunu alabilirsiniz. Ya da onun yerine kardeşim ben rakip gemileri yakmak istiyorum ama toplarım rakibi delmiyor. Benim patlayıcı mermilerim rakibe vuruyor ancak alev çıkartamıyorum. Yoksa alev çıkartamıyorum diyelim de mermim delmedi diye çok fazla görüyorum diyorsanız o zaman da HE mermileri için eylemsizlik fünyesini almanız lazım. Buna şu şekilde de karar verebilirsiniz. Ana bataryanızın üstüne gelin arkadaşlar şurada. Zırh delme kapasiteniz 32 milimetrenin altındaysa ve tier 8 ya da üstündeyseniz o zaman bu HE mermileri için eylemsizlik fünyesini almanız lazım. Çünkü çoğu geminin 32 milimetrenin üstünde bir zırhı var. Oraya bile delemiyorsanız, bu kabiliyeti almazsanız çoğu zaman hiçbir şey delemezsiniz. <coughs> Özür dilerim. Birkaç kere de video çekmeye çalışıyorum da yine boğazım yoruldu. Bunun dışında seçebileceğiniz arkadaşlar farklı farklı kabiliyetler var. Mesela Eğer radar odaklıysanız ya da yeni gelen bu İngilizlerin kruvazör ağacındaysanız, pardon İngilizlerin Commonwealth kruvazör ağacındaysanız o zaman birkaç tane skill'i değiştirmeniz gerekiyor. Mesela 1 puanda şu sarf malzemeleri uzmanını alabilirsiniz. İki gemi için de daha hızlı bir şekilde yeteneklerinizi doldurmanızı sağlar. İngilizlerin o Commonwealth ağacında sisi daha hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında işte radar kruvazörüyseniz mesela yine radarınızı daha hızlı bir şekilde doldurmanızı sağlıyor. Sovyetlerde işinize yarayabilir. Sonrasında ne vardı? Şu amir kabiliyeti var. Bu amir kabiliyeti de yine İngilizlerin Commonwealth ağacında işinize yarayacak olan bir kabiliyet. Mesela ağır AP mermilerin yerine amir kabiliyetini alırsanız ekstradan bir tane daha sisinizin olması yine aşırı işinize yarar. 4 puanda pek farklı bir seçenekleri yok ama kısacası eğer radar ya da sis odaklı bir gemiyseniz bunları daha hızlı bir şekilde doldurabileceğiniz sarf malzemeleri uzmanını tercih edebilirsiniz. Onun dışında amir kabiliyeti de yine bu kabiliyetleri bir kere daha fazla kullanmanızı sağlıyor. Onu da ağır AP mermilerin yerine seçebilirsiniz. Şurada arkadaşlar ağır HP ve sap mermi kabiliyeti var. Bu bende seçili olsa da bunu genelde seçmenizi önermiyorum. Eğer geminizin topu 144 milimetrenin üstündeyse tespit edilme mesafenizi arttırıyor. Şunu arttırıyor. Verdiği o %10'luk hasar bonusu debuff için biraz fazla büyük gelebilir size. Yeni oyuncuların almaması lazım bence. O yüzden önermeyeceğim bunu. Bir de eğer kruvazörünüz ikinci top odaklı bir kruvazörse bu Agir olabilir. Şu sağlam yumruk kabiliyetini mutlaka almanız lazım. Ağır AP mermilerle beraber sağlam yumruğu da alabilirsiniz. Hatta bir fantezi yapıp zor, zor ölüm, ağır AP mermiler, adrenalin patlaması, sağlam yumruk hepsini beraber almaya çalışabilirsiniz. Yani o bile yanlış olmaz. Ancak sağlam yumruğu yani ağır AP mermilerin yerine tercih etmeniz biraz daha iyi olur. Şimdi muhriplere gelirsek. Muhriplerde iki tür bu muhrip var arkadaşlar. Birincisi top odaklı muhripler, ikincisi torpido odaklı muhripler genel olarak. Top odaklı muhriplerde benim tercihim şu. Düzeltiyorum. Önleyici bakımdan sonra son gayret, ondan sonra ana batarya ve uçak savar uzmanı, ondan sonrasında gizlenme uzmanı alacağınız ilk 4 kabiliyet. Bundan sonra neyi alacaksınız? 3 puan adrenalin patlamasını alacaksınız. Sonrasında korkusuz dövüşçüyü alacaksınız. Bunlar size arkadaşlar şunu sağlayacak. Bir kere daha hızlı bir şekilde ateş edebileceksiniz. İkincisi son gayretle beraber motor veya da dümeniniz bozulsa da yine geminizi manevra ettirebileceksiniz. Üçüncüsü tespit edilmeniz biraz daha zor olacak. Rakibe yaklaşabileceksiniz. Dördüncüsü adrenalin patlamasıyla beraber canınız düştükçe daha hızlı ateş edeceksiniz. Yani rakip muhriplerle savaşa girerken devasa hasar vermenizi sağlayacak olan kombinasyonlardan birisi bu.
Bunun üstüne ne yapabilirsiniz? İşte bir 4 puanınız daha kalırsa şu korkusuz dövüşçüyü de alacaksınız. Ana bataryanız daha da hızlı ateş edecek. Bence gayet güzel bir dizilim. Bunun dışında torpido odaklıysanız ne yapacaksınız? Torpido odaklıysanız arkadaşlar aslında resim çok daha basitleşiyor. Şunları alıyorsunuz direkt. Torpido, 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 torpido diye gidiyorsunuz. Sonra burada gizlenme uzmanını alıyorsunuz. 3 puanınız kaldığında adrenalin patlamasını alıyorsunuz. Sonra zor ölüm. Hatta zor ölümü adrenalin patlamasından önce almayı düşünenler bile olabilir. Size kalmış. Çünkü genelde torpido odaklı muhriplerin canları biraz daha az. Bir de rakip muhripler yakaladığı zaman hızlı bir şekilde öldürebiliyorlar. Zor ölümün verdiği can avantajı size bayağı yarayabilir. O yüzden şöyle diyelim. Şu üçünü seçtiniz. Gizlenme uzmanını aldınız. Sonra zor ölüm, sonra adrenalin patlaması. Bunun dışında bir de şu sessizce hızlı isterseniz alabilirsiniz ama biraz fantastik bir şey olabilir. Rakip sizi tespit etmediği zaman geminizin hızı artıyor. Biraz daha savaşlardan kaçmak için kullanabileceğiniz bir hız. Pardon, kabiliyet. Onun dışında neyi alabilirsiniz? Bu arada şöyle bir olay var arkadaşlar. Top odaklı muhriplerde iki tane seçeneğiniz var aslında. Bakın şurada ben mesela bu kabiliyeti seçmişim ya, ana batarya ve uçak savar uzmanına. Bunu her zaman seçmenize gerek yok. Bunun yerine mesela neyi seçebilirsiniz? Adrenalin patlamasını daha erkenden de seçebilirsiniz 3 puanla, 3 puan vererek. Ancak bunu nasıl yapmanız lazım? Şöyle göstereyim. Şimdi muhriplerin şuradaki modüllerinde buraya ne aldıysanız burada olmayanı oraya almaya çalışın. Yani ne demek istiyorum? Bakın mesela Harugumo'da ben buraya menzil almışım değil mi? O zaman benim burada menzil kabiliyetini seçmeme gerek yok. Ama eğer Harugumo oynuyorsam, bana menzil lazımsa, muhribimin menzili bana az geliyorsa, o modül orada yoksa arkadaşlar bunu almam lazım da. Ya da tam tersi. Buraya geldim. İşte ana batarya modifikasyonu 3 aldım. Daha hızlı bir şekilde ateş edeyim diyorum. O zaman burada benim bunu almama gerek yok. İkisini beraber alırsanız işe yarıyor mu? Yarıyor. Ancak adrenalin patlamasının vereceği etki o zaman daha fazla oluyor. O yüzden muhriplerde eğer top odaklı bir muhripseniz burada yaptığınız build'e dikkat edin. Ona göre seçin. Burada yanlış kabiliyetleri biriktirmiş olmayın üst üste. Uçak gemilerinde de birinci alacağınız kabiliyet hava üstünlüğü. Bence mutlaka alınması lazım. Uçaklarınızın daha hızlı bir şekilde dolmasını sağlıyor. İkincisi iyileştirilmiş motorlar. Uçak filonuzun hızı önemli. Rakibe giderken de rakipten dönerken de uçaklarınızın daha hızlı gelmesi lazım ki daha çok saldırı yapın. 3 puanda şu kabiliyet olması lazım. Beka ustası uçaklarınızın canını arttırıyor. Bu yine aşırı işinize yarayacak. 4 puanda da VT tapası. Bununla başlamayı seviyorum ben. Çünkü torpido savunmasının rakibi koruduğu oranı düşürüyor. %10 daha fazla savurabiliyorsunuz torpidolarla. Bu da yine aşırı önemli o yüzden. Bunun dışında neleri seçmeniz lazım? Şimdi 3 puan biriktirip uçak zırhını almanız bayağı işinize yarar. Rakibin uçak savarlarının verdiği hasarı düşürüyor. Eğer patlayıcı bombalar kullanıyorsanız, mesela Kaga'da bu aynısı var. Onun dışında İngilizler olabilir. İngilizlerde de patlayıcı bombaları gayet güzel yakma hasarı veriyor. Şu yanıcı madde uzmanını alın. Yangın çıkarma ihtimalinizi bayağı arttırıyor.
Torpido odaklı bir gemiyseniz, uçak gemisiyseniz mesela Japonlar olabilir torpido odaklı. Onun dışında aslında yani bütün uçak gemilerinin torpidoları güzel de yine şu torpido koruma mesafesini düşüren torpido bombacısını alabilirsiniz 2 puanınız kaldığı zaman. Ekstradan seçebileceğiniz şu hızlı uçan balığı alabilirsiniz. Torpidolarınızın hızını arttırıyor. Bu mesela Japonlarda torpido hızını neye getiriyormuş? Şöyle hızlıca bakalım. 55 nota getiriyormuş. Diğer ülkelerde torpidosu daha hızlı olan ülkelerde daha da çok işinize yarar. Yani şu şekilde 21 puanlık build yapabiliyorsunuz. Ancak ilk başta söylediğimiz kabiliyetleri ilk onunu mutlaka alın. Ondan sonrasındaki sırayı değiştirebilirsiniz. Yani İngiliz derseniz yanıcı madde uzmanını daha önce alabilirsiniz. Uçak zırhından önce. Ya da işte patlayıcı bombanız yoksa Japonların normal uçak gemisi haricinde oynuyorsanız o zaman bunu hiçbir zaman almayacaksınız. Direkt olarak uçak zırhı alacaksınız. Torpido kurma mesafesi alacaksınız. Neyse, uçak geminin üstünde çok fazla durmaya gerek yok. Zaten işinize yaramayacak olan kabiliyetler şöyle kapalı ve uçak simgesi yok. İşinize yaramayacak olanlarda. Çok fazla hata yapabileceğiniz bir yer değil açıkçası. Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizin aklınızda kalan ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.